Merhaba beyler. Bugün sizlerle birader kaya gibi oluyoruz. Şunu al bebeğim. AP Malphite oynuyoruz dayı. Hop onu bir alayım. Sen onu atamam. Sen onu yapamam. Şeysi geldi. Eğimi aç. Eğimi aç artık ama. Şunu kapatayım bir dakika. Sen şunu bir kaya gibi olsana biraz. Senin kalkanı bir kırak. Kaya gibi ol. Tamam, protein iç. Şunu da al. Sadece Q at dayı. Elin ayağın tutmuyorsa sadece Q at birader. Taktik bu amına koyayım. Ne E vuracakmışım ne şu ne bu. Yas olduğundan biraz zorlanabiliriz. Irkını yediğimin Yasuo'su. Son vuruş yapmaya çalış. Q at dayı. Basit bu kadar. Çak bir tane, tamam mı? Son vuruş atamadık. Kır geri gel. Bırak Q'sunu atsın. Şunu son vuruş çok güzel. Kanona son vuruş. O atamadı, ben attım. Şunu ye. Manamız çok hızlı bitiyor dayı. Q fulle. Şu an aslında şeyi alabiliriz de. Ama... Oğlum yememeye çalıştım da dayı hitbox çok saçma hitbox var amına koyayım ya. Bir de Yasuo var karşıda dayı, sürekli kalkan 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 kalkan, ilk hasarına kalkan. Onu yemeyeyim. Heh. Enayi kalkanı. Manası da bitmiyor bak. Sen bana at ama ben tam diyemedim. Pardon pardon pardon. Dilim sürçtü. Q'yu bir atsana kanka. Q fille. Çak şöyle. Onu yemeyelim. 66 gold. Onu yersek biter dayı bize. Yani 6'da base atmam lazım. Kaç CC? 26 CC. 10 farm fark var.
Kaya gibi ölmemeye çalış birader. Ölme yeter. Ölme yeter mantık. Bak Viego Moego geliyor. Ölme yeter mantık bu. Arada Q'mu salla. Altı olalım, base atalım. Manamız yok. Finish'teyiz. O base, ben base atmam lazım. Ulti atarsa patlarız dayı bu arada. Atla kafama ultiye. Oğlum bir tane ulti atacaksın lan kafama. <laughs> Hop. Hop. Direkt ultiyi çakarıp kafasına. Kaya gibi Allah. Lan oğlum. O flash ne birader, öleceğim hiç düşünmedim lan. Kaya gibi. Dayı şunu aldığımız an şey kalmıyoruz da. Kaya gibi kaya gibi vuracağız dayı. Şunu bir al kanka. Q'sunu attan dalıyoruz. Ultisini yemeyelim. İyi Q'su boşa gitti yani. Sadece Q atıyoruz dayı. Ultiye çözeceğim bu işi de. Kaya gibi. <laughs> Dayı çok güzel bir video oldu şu an bak. Hani bunu izlemeyen ne bileyim dayı gitsin yani. Uvu kızı desin şu an son vuruş atacağım diye uvu kaldım. Atamadık lan.
Şuradan gold alabilir miyiz acaba? Viego tamam bot lane'de. O geldi. Al şunu kanka. Gel. Onu yemeyelim. Onu yemedik, çok iyi. Kaya gibi. <laughs> Bir şeyi tekrar açayım da. Oğlum son vuruş atamadım lan. Dayı onu gördük. Ölürse ben varım kanka. Aldı lan. Helal lan keke. Helal lan keke. Keke. Bir üç yaptık bile dayı. Hani farmda yer olsak da no problem. Q at yeter. Şöyle iş. Lan lan ya. Ben gibi kolsuz olmayın dayı. Şurada bir yavaşlama. Hani dedim alırız. Alamadık. Karşıda kontur bu arada. Hani Q at dayı, tamam mı? Hani kalkanı var. Her vuruşta bir kalkan geliyor. Bir dakikada bir mi? Kaç saniyede bilmiyorum. Saniyede olabilir. Pasifinde kalkanı var. Bizim yapacağımız dayı burada. Neredeydi o? Sihirli yıldız değil de. Dağılmadık doğru. Habaset alıp habasetin şeysini tamamlamak. Ulti süresini. Geldikçe ulti. Geldikçe ulti. Bak mesela adam şeyi attırmadı. Şöyle kıvrıl dayı.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Sadece Q atacağız. Yedirdi. Vur takasla. O da takaslamaya geldi mi geri çekil. O da benden daha çok yedi. Kaya gibi. Lan oğlum bak <laughs> kanon atamıyorum son vuruş. Dayı ben son vuruş özürlüsüyüm. Farmı hızlı itelim. Hızlı farm it. Hızlı it. Hızlı it. Hızlı it. Hızlı it. Viego soloda. Hızlı it. Yasuo gelesiye kadar daha yeni geldi. Al goldu. Al goldu.
Takımından biri katledildi.
Ben yemeyeyim. Ama kanka ama yani. Allah geldi. Bunu ye de git. Ben onu yemem kanka. Sen yersin onu sadece ya. Bak gördünüz değil mi? Yani olay şu. Adam sürekli kalkan kazanıyor. Yani Q counter'ı var bende. Ama şöyle. Onu hiç yemem dayı. O ulti yediğim zaman öldüm. Bırak gelsin. Çık çık. Çık gerek yok. Çık çık. Çık çık. Kaya gibi. <laughs> Master da alıştı amına koyayım. Adam her öldürdü. O da yazıyor kaya gibi diye. <laughs> Minyon gelip bana vurarsa söverim dayı bak orada. Bozma benim teleportumu. Habasetimi alayım.
Aman vermiyor. Seriye bağladı.
Yıldırım asası ya. Şimdi dayı habasetin şişine bakalım. Neredeydi lan o? Bulamadım. Belli karakterler vurduktan sonra o bunda mıydı? Yanlış ürün mü girdim? Ne oldu? Bir şey oldu. Gül ver bana.
Durdurulamıyor.
La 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 la. Gel hop. Bebeğe bak, ilk bebeğe atıp geliyor. Kanka kafana EQ yaparım. Ölürsün lan. Tamam sen yapma. Kanka o Q sakın ulti basma. Şş, izleyin. Sadece izleyin. Benim denediklerimi denemeyin arkadaşlar. Hani ölürsünüz. <laughs> Ya gibi. Dayı bebeler de alıştı lan. Bebelerden yeni geldik bu işten.
Takımından biri katledildi.
Oğlum 3 kez nasıl öldük lan? 3 kez nasıl öldük biz? Bir orada öldük. Dayı normal. Şimdi hatırlayayım, biri yok birader B12.
Kulen yerle bir oldu.
B12.
Kulen yerle bir oldu.
Bir şeye bakmaya çalışayım da. Heh, Kai'Sa, Neeko. Tamam mı? Doktor Mundo, Kai'Sa, Neeko'yu öldürmemiz lazım. O yüzden bot lane'e koş dayı.
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor.
Bana sal. Kanka sal da şey var.
Kulen yerle bir oldu.
O kanka öldürür ama seni. Hani onu ben öldürebiliyorum sadece. Benim özel gücüm o. Gelmedi kaya gibi yapalım. Dayı ne yapıyorsun bak ama. Ayıp be kardeşim.
Ayıp. Kaya gibi. Kaya gibiyim lan. He. Tamam bayıldı zaten o. <laughs> Yasuo bayıldı kanka. Ne oluyor dedi de. <laughs> Bak be. <laughs> Yasuo bayıldı kanka. <laughs> Viego ayıp. Alabileceğim sandım. Ultisini hiç hesap edemedim. Bana yazar. Ultiyi hiç hesap edemedim. Çok güzel bir mastery'imiz çıktı dayı.
Bir rakip katledildi.
%30'a çıkartmış iyisiyle. Güzel.
Takımından biri katledildi.
Yani 4-400.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı. Katliam.
Habaset bak. Akibet demişim amına koyayım. Habaset olacaktı o. 35 saniye sonra keseriz bunu ya.
Destan yazdı.
Kule altı live'da keseriz dayı da. Takaslayacağım.
Takımından biri katledildi.
Takaslamaya razıyım bu arada ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Destan yazdı. 2'de 2.
Öldük galiba. Öldük galiba. Öldük. Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda nasıl domalıyoruz? Çok güzel sattık ya, biliyor musun? Çok İnandım. Yasuo sandım. Aldandım. Herkesi Yasuo gibi sandım. Kanka. Ne oluyor dayı? Bizim bot lane mi fikriymiş? Evet. Fırt.
Takımın bir kuleyi
Bin kaç oğlum?
Takımından biri katledildi.
Dayı tam ulti atılacak yer. Bekleyin lan. Beni bekleyin lan.
Destan yazdı.
Getir bana getir.
Rakip üçledi. Bir rakip katledildi.
Oğlum keselim bunu. Yarraydın kanka. Asist al lan ondan.
Bir rakip katledildi.
Helal, asist aldık. Dışarıda köpek avlıyor dayı. Viego'dan aldık zaten onu. Almışız zaten. Boşuna şey yaptık. Dayı bir kaçmayın la. Kaya gibi oluyorum bak. Bak delleniyorum bak. Dayı ben farmı marmı saldım yani. 84 siz. Takım sikmeme seviyesi. Ejder gel ejder. Ejder yapısı. Ekseri. Ulti, ultili, multili. Pus. Pus pus. Pus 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 pus. Pus. ADC bayıltalım dedik. Bayıltamadık dayı da. Şurada bayıltacağım ya. Gel be.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şurada bayıltalım dayı.
Mundo kesmek lazım. Ekseri.
Takımından biri katledildi.
Aa, şimdi işlemesin büyü. Hadi. Hadi. Aa, ama ya var ya bir şey alacağız dayı be. Büyük alacağız. Dayı ağzına sıçıyorum.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
ADC'ler de bensiz ölüyor ya. Metin dayı ikisi. Video itemeden bitti.
Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
<laughs> Dakika 25'te oyun bitiyoruz. Mükemmel bir şey.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Farmı da vuralım da. Ama kule. Kule bana vurma. Ben top dayı. Ben kaçıyorum. 12 saniye var ultime. Gelirse ulti atarım kafasına. 7 saniye. Dayan lan. Gelirse şöyle kafasına ulti yapıştırsam. Lan geri çık. Aptal ulti var amına koyayım ya.
Bir rakibi katlettin.
Lan Niko.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
<laughs> Dayı çok bozuk çar da ben oynayamadım bunu da. Anladınız. Üründe görüyorsunuz zaten. Çok değişik bir şeyler yaptık, denedik. Şimdi tek kalan ne? Niko Mundo. Var mı? Şuraya, şuraya. Oraya da mı olamıyoruz? Buraya. Kaya gibi kaya gibi vuracağız dayı bunları kafasına da. Kayışa yetiştirim sandım ama yetişemedik. Benim ADC'lerin kafaya atılmam lazım. Mundo'ya vesaire siktir edeceğim dayı arkaya doğru.
Lan ben şuraya gidiyordum. Ben ölüyorum dayı. Onun dayı sadece Q atarım ben. Ama başka hiçbir sikim atamam ben. Oldu mu lan? <laughs> Sadece onu okuyacağım. Oldu oldu oldu. Oldu. Bitti la. Dakika 27. Kaya gibi. Master. Gel tekrar. Şimdi dayı hasarımıza bakalım. Tamam mı? 90 CS'de ne yapmış olabiliriz? Hasarımıza bakalım hemen. Takdiri falan boş ver. Skor tablosu. Yani kaç CS? CS de söyle bana. 318 dakika kazanan altın 8000, bak 8000 altındayım. Farm farm. Detay geç. Detay farm bro. Alo. Ya hasarda yine iyiyiz. Bu kadar.